Evet dostlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber popüler kültür köleleri olarak en popüler olan oyun şu anda Peak oynuyoruz. Evet, şu an efsane şeyler yapacağız dostlar.
<laughs>
Takip edip abone olmayı unutmazsınız. Kick nokta com sıkçıksa hepinizi bekliyoruz.
Bak pasap.
Ha, yüklüyor o yüzden.
Lan!
Ne lan?
Kaybolduk. Uçak düştü.
Lan deme lan. Ol
Dağa çıkacağız.
Evet, bu daha buranın üstüne çıkacağız.
ben buraya map'in sınırı sandım amına koyayım.
Aa bak, kayanın üstünde bir şey var. Beyler, kayanın üstünde bir şey var.
Oha.
Kanka bir söyleyeceğim. Winston, sen aşırı bağırarak konuşuyorsun.
Aa!
Benim chat'e hiçbir şekilde sesim gitmiyor. Kurban olayım sesini ayarla.
Ben mi?
Evet kanka.
Sesimi azaltır mısın? Ben ayarlayamam çünkü onu şu an.
Nasıl azaltayım
E S C bas
Kanka nasıl
lan şuradan?
azalt.
azaltıyoruz ki?
İşte beraber gidelim de. Yayıncı nerede?
Kanka ben de geliyorum. Ben de geliyorum. Ayarladım, bir ses ayarı yaptım.
Kanka
Yayıncıyı bekleyin.
Bekle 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 kanka, hiç ayrılmamamız lazım şu an birbirimizden.
o kutu mu var onun?
Çünkü daha başlardayız. Çok savunmasızız yani. Gelin baba. Şunlardan birbirine atlaya atlaya gideriz. Gelin.
Kanka oyunda ayı var mı la?
O ne gö- ele, atlamak e- efsane.
Evet, bacakları falan açıyor böyle. Şuranın üstüne tırmanır mıyım? Tırmandım. Gel baba. Şuranın üstüne bir gidelim.
Winston yardım et. Winston.
Kanka neyle tutuyor? Sol tık mı?
Sol tık.
Winston.
Tutamıyorum seni. <laughs> Tırmanışlara bak.
Aa! Aa!
<laughs> Gerizekalı. Ben niye çıkamıyorum? Oğlum canım gitti.
Kanka çok ağırız. Çok ağırız.
Ben ağırım, ben ağırım, ben çıkmayayım.
Kanka.
Ben aşağıda şey bekliyorum, loot bekliyorum.
Kanka şey diyor chatten biri. Yukarı hızlı çıkın. Soğuk geldiği zaman canınız gider diyor.
O zaman ateşin oraya gidelim.
Ben çıktım, atıyorum aşağı.
At at.
Atma, atma. Atma, atma.
Atamıyorum, bu ne? Çok ağır bu.
Dur geliyorum.
Dur geliyoruz geliyoruz dur.
At at, bir şey yaparsın.
Beyler ip buldum, ip buldum.
Winston sen aşağı dur.
İpi atıyorum.
Geliyorum.
İpi atıyorum.
Atma, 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 atma.
Beyler base'e gelin. Beyler
Al.
Atma, dur.
çok hızlı base'e gelin.
Hayır. Atma, dur. Kanka.
Al ipi.
Aldım.
Kanka alo, duyuyor musunuz? Alo.
Duyuyoruz, duyuyoruz.
Aşırı hızlı base'e gelin, base'e.
Neden?
Ateşin oraya gideceğiz. Aa.
Yağız lollipop atıyorum sana. Yağız lollipop.
Biraz bunları tut.
At.
Şey at kanka bak. Bunları hep kullan. Bir tane enerji içeceği geliyor.
Oğlum o ne, taş mı attın, lollipop mu attın amına koyayım, yavaş.
Enerji içeceği geliyor.
<laughs>
Kanka
Sporcu içeceği geliyor bir tane. Bir tane yemek geliyor.
Aa.
Lan bütün loot aşağı gitti ya.
Kanka atma dedim ya.
Aa. Ölmedin değil mi? Kanka ben lollipop yedim, delirdim, ne oluyor?
Ben atmadım oğlum.
Kanka.
Uyku uyku uyku. Canım gidiyor. Ben öldüm, ben öldüm, yardım edin.
Ölme ölme ölme.
Öldüm. Canım bir. Hemen şey yemem lazım.
Al şu bandajı al, al şu bandajı al, al şu bandajı.
Bir dakika.
Efendim? Kanka benim canım yok yalnız.
Tırmanışa bak.
Kanka şunu alsana.
Kanka.
Al kanka. Gel arkandayım oğlum, nereye bakıyorsun?
Bu infoyu veremem bizdekilere. Onu deneyerek öğrenmek zorundayız.
Koy.
Alo. Mert.
Koy. Koy koy.
Hah tamam aldım.
Tamam.
Bunlar nereye gitti?
Ne bileyim. Lan nereye gitti iki saniye?
Gel gel buradalar gel.
Buraya gelin buraya.
Kanka beklesenize azıcık.
C- Kanka.
Kanka ben bunu basayım mı ölüyorum. Ben bunu basayım mı?
Kanka benim de canım çok az la.
Bas bas bas.
Kanka canı nereden görüyoruz ya?
A- sol aşağı.
Mert gel sen bas Mert. Gel sen bas.
Emin misin?
Ne çıktı bubble'dan, bir tek
Al kanka
Dolu herhalde.
o mu?
al buyur.
Medkit mi yani bir tek?
Eyvallah adamsın sen.
Yok kanka bir şey bir şey. Şurada da bir şey vardı.
Çikolata çıktı da ben aldım.
Ha tamam.
Sen adamsın.
Kanka gelin kanka şöyle gidek.
Sen adam. Ben sana can bulacağım.
Gelin baba.
Chat yayıncı.
Lan. Heh.
Aman dikkat et.
Kanka chatimden bir info geldi.
Gelin abi.
Kit alın, eğer ki biriniz düşüp bayılırsa sırtınıza taşıyabilirsiniz. Bayıldığında kitle geri canlanır. Kitle onun için boş yere harcamayın diyor.
Nasıl taşıyormuşuz? Nasıl taşıyormuş?
Kiti kullandın mı kiti?
Oğlum kit canlandırıyormuş Mert. Kiti kullandı Mert.
Kanka canım yoktu, canım yoktu.
Evet canı yoktu.
Şurada bubble var.
Ben de olurum, bana kola.
Bubble var. Gidelim oraya. Hızlıca bubble'a gidelim.
Tamam tamam.
Kanka bu şeyi e, ben Piston üzerine denemek istiyorum.
O ne kanka? Mantar.
Dikkat et, şunlara basmayalım.
Mushroom var. Ee, acıkan var mı? Ben acıktım mesela.
Ben sana yedirttim az önce onu zaten.
Harbi mi?
Evet, ölürsen sen kendini ölürmüş.
Şu dikene dokunmayın.
Ölürmüş.
Dikene dokunmayın.
Beyler zehirlendim an itibariyle şu an zehirlendim.
Üstteki kasaya gideceğiz mi? Şşt, beyler.
Beyler an, an itibariyle zehirlendim.
Nerede kasa? Nerede?
Kasaya bak. Yukarıdaki kayaya bak. Kayanın üstüne bak.
Gitmek zorundayız, ben zehirlendim.
Arkanda.
Tırmak.
Ha.
Toprak gidiyor. Toprak gidiyor.
Kanka ben o kadar tırmanamam.
Bekleyelim.
Ha toprak tamam.
Toprak gidiyor.
Beyler chatimde info geldi. Yeşil meyveleri yemeyin. Zehirli ve dağda mayınlar vardı.
Yeşil meyveleri yemeyin.
Tamam, e, Vonsas daha çok info vermeyelim. Biz kendimiz deneyip öğrenelim.
Harbi harbi daha çok info vermeyelim.
Bu kadar bize yeterli olur.
Su istiyor musun?
Ben mi?
Aa seni besleyebiliyorum. <laughs>
<laughs>
Seni besleyeyim mi?
<laughs>
Besleme beni. Beni besleme. Oh. Ne çıktı? Bak bak inişe bak amına koyayım oyun çıktı.
<laughs>
Ne çıktı ne?
Bir tane çikolata çıktı, ben yedim aç.
Beyler shift'le kendinizi yukarı atabiliyorsunuz, haberiniz olsun.
Hadi. Kanka düşüyorum. Düşüyorum, beni tutun.
Ne oluyor?
Kanka çekil oradan. Çıkamıyorum.
Düşüyorum. Düşüyorum. Düştüm.
Kanka dur ya. Dur bekle.
Eyvallah iyi. Çok teşekkür ederiz Vonsas'ım.
Kanka Allah ya.
Kanka bir staminamız da olsun.
Kutu buldum, kutu buldum.
Mert nasıl çıktın? Dur bizi bekle. Çıkamadık biz. Lan!
Aman.
Oğlum beni düşürme. Kanka sıra sıra yapak. İşi.
Ben çıktım kanka. Gelirseniz benim elimi tutabilirsiniz.
Ben stamina'yı bekliyorum. Of. Sen kime öpücük atıyorsun öyle?
Elimi uzattım, elimi uzattım.
Kanka ben çıkamıyorum. Oh eyvallah.
<laughs> Winston da orada kalsın, hadi kralım.
Kanka.
Kanka shift'e bas tutacağım. Shift'e bas tutacağım. Bas shift'e.
Hayır!
Shift'e bas oğlum en son.
Oğlum basıyorum basıyorum. Bekle.
Başta harcama shift'i, sonda harca.
Ananı bacını s- Aa!
Aman.
Winston kanka üç yaşında kum parkında kumu yıkıldı, kalesi yıkıldı diye üzülen çocuklar gibisin.
Kanka
Köprü var burada.
<laughs> Mert ne diyorsun?
Mert bizi bekle.
tut beni. Ha?
İkimiz de tuttuk seni az önce.
Gel. Ha.
Kanka bekliyorum.
Lan ne oluyor kanka?
<laughs> Kanka herif gaza geldi oradan oturma.
Hadi lan çıkarım.
Çıkışa bak emekliye. Stamina bitti ya.
Ben sizi
Elimi tut elimi.
Bekle.
Elimi tut.
görmüyorum.
Elimi tut.
Kuzey beni tutsana şurada Kuzey.
Bekle.
Kanka neredesiniz?
Eyvallah.
Ne oluyor ya?
Ya siz Mert amına koyacağım ya.
Yağız gel.
Kanka ben niye böyle oluyor? Siz neye basarak çıkıyorsunuz?
Kanka shift shift'i kullanman lazım. Shift sıp.
Ah ah!
Ama çok staminam gidiyor.
Bütün aksiyonu Mert yaşıyor.
Ben zıpladı, space'e bastığımdan dolayı mı oluyor?
Kanka en son basacaksın. Stamina bittikten sonra basacaksın.
Siz space'e falan basıyorsunuz mu? W space, W space yapmıyorsunuz.
<laughs> Buraya gel krem.
Gel buraya gel. Kanka bak
Krem.
Hayır hayır.
şu sağda bir karlı alan var ya, orada durup dinlenmen lazım.
Burada mı? Dinlendim.
Hayır sağ tarafta, sağda bak. Dik bir amaç var. Arkamdan bir dayıyor.
Nerede oğlum?
Lan oğlum.
Burada mı diyor?
Kanka bekle ya, aşağı iniyorum. Kanka bak beni izle. Kanka bak buraya tırmanıyorsun, tamam mı? Bak burada bir alan var.
Neyle tırmanıyorsun işte?
Winston ee,
Kanka
Neyle tırmanıyorsun?
canım sol tık sol tıkla basılı tutarak tırmanacaksın.
sol tığa basılı tutarak tırmanıyorum. Bak burada duruyorum.
Ha ben bilmiyordum oğlum sol tık işte.
Bak burada dolduruyorum tekrar.
Koltuğa
Ha oha kanka.
Olur.
basacaktım.
Ben space falan yapıyordum full.
Neyse olsun, böyle şeyler olur. Gel. Hadi bakalım.
Hah öyle.
Kanka şuna dokunmayın.
Bak şurada jellyfish var, dokunmayın ona. Nerede Mert?
Ya bu niye önden gitti?
Yemeği olan var mı?
Şimdi diyorum.
Kanka Mert niye yardırıyorsun la?
Kanka ben şey kutuyu aldım.
Beyler. Beyler. Beyler çıkın önümden çıkın önümden çıkın önümden çıkın.
Kutuyu. Siz neredesiniz? Ha burada mısınız?
Hah.
Görüyorum. Yukarı bakın yukarı. Ah!
<laughs>
Grev elimi tut. Grev elimi tut.
Green Chris.
Hayır. Heh.
Ha bu muydu yeşil meyve dedi?
Aman dikkat et, dikkat et.
Galiba.
Kanka ben bunu nasıl yapabilirim?
Kanka beni düşüreceksin. Bunu fırlatıyorum o zaman, yemiyorum.
Staminam niye dolmuyor benim?
Winston tut.
Yeme kanka.
Winston.
Kanka bir dakika.
Ben büyük düştüm.
Geliyorum Mert.
Oh şehrin
Sakin.
Ya gel.
ihtiyacı olduğundan sonra cevaplarına teşekkür ederiz.
Niye azalıyor oğlum bu stamina ya? Ha.
Kanka yemeği olan var mı?
Grev bekle. Grev buraya kadar çıktın, grev soluklanıyoruz birazcık bak burada.
Acil yemek lazım bana.
Ses spam at.
Gel gel.
Of oh. Son anda tuttum lan.
Dur bana.
Kanka yemeğin var mı?
Toprak gel.
Bekle.
Beyler siz neredesiniz?
Yemeğin var mı?
Yemeğim yok benim. Hiçbir şeyim yok.
Kanka canım çok az.
Sıfır. Neredesiniz?
Dur biz hallediyoruz şu an.
Yukarıdalar mı onlar?
Kanka bekle, aşağınızdayız, durun.
Yok la, onlar aşağıdalardı. Çıkamıyoruz kanka oradan. Ben çıkamıyorum.
Lan oğlum toprağa bir ip atın la toprağa.
Beyler ebesinin amına düştüm.
Ananı
Toprağa bir ip atın
Beyler
sikeyim.
oğlum, ipimiz var bizim ya.
ebesinin amına düştüm.
Kanka nerede?
Toprak ipe tutun.
Atıyorum.
Bak görüyorsun tırmanıyor.
Atıyorum.
At ipi.
Ha bunu harcamayayım. İki tane ip var çünkü.
Bayağı uzattım.
Onu harcama, onu harcama.
Uzattım bayağı.
Beni siz görmüyorsunuz mu?
Toprak tut toprak.
Nasıl tutayım oyununu?
Toprak.
<laughs>
Lan!
<laughs> Jumper aşağı.
<laughs> Zekalı.
Ben bekleyin, geliyorum yanınıza.
Dur bekle, ben sana uzatacağım ipimi.
Kanka şimdi buradan bir yol belirlememiz lazım.
Kanka şuradan en, en aşağı atlayasım var burada.
Toprak.
Dur kanka dur.
Kanka bak ne yapacağız biliyor musun?
İpi uzatıyorum.
Bak beni bana bak bana bak. Bak aşağıda karlı bir alan var ya, oraya atlayacağız ilk önce. Şuradan emekleyerek.
Toprak yakala yakala.
Kendimizi şey yapacağız.
Oğlum bir dur amına koyayım ya.
Sonra şu karşıdaki dağ karlı alana atlayıp oradan sağa sol falan çıkacağız işte öyle.
İp attığın yerin ebesinin amındayım şu an. İp attığın yerde değilim ben.
Tamam tamam tamam.
Duymuyorum ki.
Tam gel inelim oraya.
Dur dur yakalayacağım dur.
Bekle dur şunları bekleyin.
Yakalayacağım dur yakalayacağım dur yakalamak üzereyim.
Yakala.
Yakalayacağım dur Allah aşkına bekle.
Yakala.
Allah aşkına bekle dur.
Biraz daha uzattım.
Tamam bekle bekle bekle.
Hadi artık amına koyayım.
Ananı sikerim seni.
Hayır.
Nasıl tutacağım bunu?
Ha süzülmeyi mi deniyorsun?
Nasıl tutacağım bunu?
Aha.
Tut kanka artık.
Lan nasıl tutacağım nasıl tutacağım?
Tamam direkt buradan da gideriz.
Ha anladım.
Sol
Toprak gel
Gel.
tarafa.
toprak.
Toprak gel tut tut.
Atmamış ki ipi başından beri. Tuttum tuttum çek artık.
Top.
Tuttum diyor, tuttum diyor.
Gel yukarı çıkman gerek, yukarı. Tırmanıyorsun ondan.
Aa bunu kim koydu lan iğne?
Ben koydum kanka, böyle oluyormuş.
Shift bas. En son shift bas. En son shift bas.
Gel gel.
Shift shift shift.
Elini uzat.
En son shift.
Elini
Shift
Elimi uzat.
uzat.
bas shift.
Elimi uzat.
<laughs> Ya geri zekalı.
He hele şükür.
Bana kimse gerizekalı diyemez
Uzat elini.
Kanka şu
Bunu
lan.
ipi al.
sökelim.
Ananı!
Aa! Yes. Yes. Elini uzat. Elini uzat. Elini uzat.
Kanka ben sikerim böyle işi ha.
Gel ben şurada uyuyacağım gece.
Elimi neyle uzatacağım?
Kanka sağ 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 tık sağ tık sağ tık.
Kanka buradan dikkatli olun, kayıyorsunuz. Kayıyorsunuz, dikkatli olun.
Kanka ipten çıkamıyorum ki.
Lan uzat artık. Uzat artık.
Sağ tık ya basıyor.
Shift'le kanka, shift at. Shift. Shift. Ha.
Hele şükür.
Kanka buraya dikkat edin, kayıyorsunuz.
Şu ipi alak kanka.
Şuradan kayıyorsunuz, dikkat edin.
Kanka ipi alamıyoruz, denedim alamıyorum.
Oğlum Red Dead Redemption gibi amına koyayım şu an.
Beyler hiçbir yarram yok, gelmeyin buraya.
Kayıyorum.
Bir şey daha söylerdim de oyunun eğlencesi tamamen götürmek istemek için. Okey.
Kanka düşüyorum. Yardım.
Müslüman zaten biz atlayacağız oraya.
Düşme.
Burada bir şey yok.
Buraya gelin.
Bir dakika. Kendimi bir safe alayım da. Bekle.
Skin the color of bark.
Kuzey tut.
Clothes smelling like trees, digging my
Kanka neyle?
Hayır Mert.
Mert sen gitme.
Mert en alta düştü sanırım.
Hayır hayır.
Hayır hayır burada burada.
Ha iyi.
Elimi tut, elimi tut, elimi tut.
Neyle tutacağım? Neyle tutacağım?
Neredesin?
Çok hızlı söyle.
Göremiyorum ben seni.
Sağ tık. Ha.
Tamam.
Full sağ tık kanka.
Bekle. Oradan orana. Tamam.
clothes smelling like.
Mert Mert. Hah gelin abi.
Helal.
Tamam çok iyi baba. Bu ekipte var ya biz. Kanka staminam bitti, staminam bitti, staminam bitti.
Tırmanın baba. Gel abi. Gel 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 gel.
Yanlış yerden gidiyorsunuz. Siz oradan olmaz.
Çıkıyorum.
Gel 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 gel.
Oh!
Hah bu kadar ya.
Ya baba çok iyi. Tamam.
Köprü var, köprüden gidebilir.
Bubble falan var mı şurada?
Bavul lazım.
Evet.
Kanka köprü var.
Eyvallah.
Gidiyorum.
Oh tamam. Kanka hepimiz bir anda binsek yıkılır mı köprü?
Öyle yaptık zaten şu an.
Yıkılabilir. Ben geçtim. Lan lan
O.
Ne oluyor?
yıkılıyor. Atla atla atla.
Sen çok korktum.
Yıkılıyordu.
O patladı amına koyayım.
Aha gitti.
Kanka.
Kanka düşen bir daha gelemeyecek herhalde.
Kanka şu yeşil.
Bu altıda boşluk bak, bilerek boşluk yapmışlar.
Evet.
Kanka sanırım kanka.
Çalılardaki yeşil meyveleri yemeyin. Öyle dedi bir chatten.
Elini uzat, elini uzat. Elinizi uzatın, elinizi uzat.
Kanka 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 kanka.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz.
Bekle, stamina'yı bekliyorum.
Kanka üç kişi el uzatıyor. İstediğini tut.
<laughs> Oha kanka.
Benimkini tuttu.
Üçümüz de tuttuk kanka.
Işınlanıyorum.
E buradan nereye beyler?
Bu ne? Scout?
Beyler ben de gelin.
Ee. <laughs>
Ya sizin yapacağınız şey ya.
Ha şuradan gideriz.
Hayır.
Ne?
Ha tamam <laughs> düşmedi.
Aman.
Düşmedi.
Ben senin elini sağ tıkla mı tutuyorum mesela? Sen uzatıyorsun bana elini, ben sana sağ tıklıyorum.
Evet, evet kanka.
Beyler düşüyorsunuz.
Aynen öyle.
Düşüyorsunuz buradan. Sıkıntı yok.
Sol tıkı bilmiyordum ya şu ana kadar amına.
Beyler ben açım ya. Bavul lazım.
Bavul mu?
Top şey çantada yok mu hiçbir şey?
Kanka çantama koy bir şey.
Ben de bayağı açım. Yarım yarısı aç mesela şeyim.
Ha kanka yemek yok.
Kanka benim kırık kalp var bir de. Kırık kalp var bende.
Bende de var o. İşte bir yerden bir yere düştüğünde işte yaralanmış oluyorsun.
Bende de var.
Kanka geldik galiba. Bayağı ilerledik.
Evet la, ba- dağın başına geldik.
Oyun bitti mi şimdi? Bu kadar.
Aynen oyun. Hayır başka yerlere uçacağız
Kanka.
Aha, aha
uçakla.
Kokonat kokonat kokonat.
kokonat. Kokonat, kokonat. Şurada bak.
Beyler yapış.
Aha nerede?
Aha.
Şu.
Aha gelin gelin ganimet.
Yapış.
Aa bavul da var, bavul da var.
Yapış yapış yapış.
Sağında bavul da var.
Yapış.
Aha bavul.
Ben kokonatları almaya gidiyorum.
Yiyeyim mi bunu, istiyor musun?
Ye ye ye.
Kanka, kanka, kanka. Oğlum öyle bir, öyle bir, öyle bir öyle bir ki.
Beyler öyle bir ganimet geldi ki buraya.
Birini yiyeyim, birini yiyeyim.
Beyler öyle bir ganimet geldi ki buraya. Alo.
Aa!
Alo.
Nereye gitti? Nereye gitti?
Hayır, hayır.
Aşağı düştü.
Sağ aşağı aşağı. Gelin şurada meyve var, meyve var, meyve var, meyve var, gelin. Gel abi gel, meyve var burada.
Aa meyve var, meyve var.
Elma var, elma var.
Kanka yiyebilir miyim? Yiyebilir miyim?
Ses, kanka sesiniz yankı yapıyor.
Ma yeşilini yemeyin ama.
Kanka Allah aşkına bana yemek verin. Allah aşkına bana yemek verin.
Oh ye baba bunu ye.
Allah aşkına bana yemek verin.
Yayıncı nerede?
Bana yemek verin bana.
Yayıncı burada.
Buradayım.
Kanka açlığı olan var mı?
Kanka yedik hepsini.
Kanka hepinizin amına koyayım o zaman.
<laughs> Ziyafet çektik kanka.
Hepinizin ben amına yemek.
Çok fena ziyafet.
Açlığı olan var mı?
Bende var, bende var, bende var.
Yemek, yemek, camper yemek.
Alın.
Tam senin bir dakika şunu yiyeyim.
Senin
Tamam.
taşaklarını.
Kanka bir tane yedim.
Kanka ileride, ileride, ileride.
Acık.
Oğlum nereye gidiyorsunuz? Krab buraya gel. İleride çok büyük ganimet var kanka. Çabuk gelin.
Nerede?
Gelin gelin.
Ananı sikim ben yanlış gidiyorum. Dur az önce oradaydım.
Oğlum ben doğru gidiyor mu ya?
Buradan buradan gel.
Gelin baba, gelin baba, gelin baba.
Winston ganimete bak kanka.
Bu ne?
Bak şu elimdekine bak.
Oo.
Winston şu elimdekine bak.
Bu ne kanka? Rope Cannon. Onunu satayım.
Değil mi? Değil mi? Winston şuna bak.
Oha.
Cannon var.
Winston şuna bak artık.
O ne kanka? Anlamadım ben onun ne olduğunu.
Ben de bilmiyorum.
Piton. Bu ne?
Aa
Ben de bilmiyorum.
Ananı.
kayma, kayma şeyi. İpte kayabiliyorsun.
Ananı.
Çok büyük bir erdem. Çok çok büyük bir erdem.
Kanka bunu fırlatıp bununla kayabiliyoruz işte.
Bunu fırlatıyorsun, onunla kayabiliyorsun. Evet.
Ama tek kullanımlık herhalde.
Kanka ikisini farklı kişilere ver.
<laughs> Al kanka.
Ah, ah, ah.
Al bu sen.
Toprağa ver, toprak buldu.
Oğlum benim envanter full şu an.
Toprak. Şunu al. Şunu al şunu.
Fullüm fullüm kanka fullüm.
Mert nerede? Mert'e koyak.
<laughs> Mert öldü kanka.
Lan!
<laughs>
Sesi yankılanıyor verdim.
<laughs> Mert neredesin Mert?
Bak en son <laughs> en son şuradan tırmanıyordu bak geri.
Oğlum çıkmış buranın üstüne, bandaj buldum diyor.
Şu bebeği söyleyin bizi beklesin.
Efendim?
<laughs>
Tamam. <laughs> Nasıl basıyor space amına koyayım, kırdı.
Orada daha mantıklı.
Bak bak Mert bizi bekle amına koyayım ya.
Mert kanka sen biz çıkalım amına koyayım.
Kanka kendisi oynayacak ya kanka, önden gidecek ya.
Biz quit diyelim sen bırak şu oyunu ya. Biz quit diyelim bu oyunu kanka sen bitir bu oyunu. Kanka kokonatlara bak kanka.
Kanka beklesene, ne yapıyorsun?
Kokonatlara bak kanka.
Baksana herif geliyor, bizi beklemeden loot yapıyor.
Oğlum kokonatlara bak, dur dur.
Size size hediye edeceğim. Bandaj buldum, gelin.
Nasıl oldu? Ha.
Kanka kokonat'taki yere atıyorum.
Kuzey hala canın az mı?
Tamam benim açlığım bitti.
Benim açlığım çok kanka. Benim açlığım çok, bana verin. Çok açlığım var.
Gel gel toprak gel toprak.
Al şunu da.
Toprak.
Onu, onunla bile bitmez yani.
Şunu da al, şunu da al, şunu da al, şunu da al.
Şunu da al baba. Al
Hala var, hala
Bir tane daha var.
bunu da, al bunu da.
var, hala var.
Kokonat var, kokonat isteyen var mı?
Al bunu da.
Aa!
Oh tamam, bitti şu an açtım.
Şu şeyi kullanak ya, Rope Cannon'ı. Zaten bu bölüm bitecek birazdan. Daha çıktık neredeyse.
Kuzey gel kanka. Kuzey, Kuzey. Kuzey gel.
Ha.
Üstlere çıktıkça soğuk olmuyor mu benim bildiğim kadarıyla?
Ca- canın az değil mi?
Az evet.
Benim de canım bayağı az. Yarısı falan şu kalpli.
Kuzey'e bastım artık.
Yarısı kalpli canımın.
Eyvallah.
Lan kendime basmışım.
Lan kendine bastın ya. <laughs> Salak.
Beyler burada bir ışık yanıyor, gelin. Usta.
Nasıl ışık yanıyor? Kanka tut. Oh tamam.
Oh.
Gelin gelin. P U B G drop gel gel.
P U B G drop.
Kuzey doğru.
Ben çıkacağım. Ben alacağım drop'u.
Amına koy kanka.
Aha!
Drop'u ver.
Aha! Lan duman var, duman var.
Hadi canım.
Hadi ya.
Ya siz piçsiniz ya. Bir heves bırakmıyorsunuz adam.
Enerji içeceği. Marshmallow var, gelin gelin. Oğlum bir tane daha backpack buldum.
Ustam biz, biz sizi alma ya.
Eyvallah.
Nerede bir tane daha backpack? Bir tane daha backpack nerede?
Bana taktım.
Ebesinin amı kanka. Diğeri nerede?
Aha. Yiyelim.
Aa campfire diyor. Dur dur şunu yakak. Isınalım. Moral boost.
Ne oluyor lan?
Ananı bacını.
Sis geldi, sis geldi.
Kanka aa, pişirdim ben ben pişirdim.
Aha, aha, dağ çıktı, dağ çıktı.
Oha.
Oha beyler. Bir sonraki yere bakın.
Onun o mu kanka, bu ne? Ha kanka bak bende ne var bak. Bana bakın.
Kanka. Lan.
Bunları kullanabiliriz.
Ustam sen ikinci çantan nerede kanka?
Kanka o kancayı takıyorsun herhalde.
Ya bana da çanta lazım ya.
Evet hayır kancayı fırlatıyorum, bununla kayıyorsun kancada.
Oha ben bir şey buldum.
Tam işte bendeki o.
Kanka antirop diyor buna.
O, o gelişmişi. Bu ne? Ver bir.
Antirop.
Gel bir.
Gel burada başka bir şey... Ne? Ne?
Antirop ne oğlum?
Bilmiyorum ki.
Antirope. Ver bir. Ha bak kanka. Bak. Bunu fırlatıyoruz ya. Bunu da geri alıyoruz galiba.
Evet dostlar, güzel bir Peak bölümünün daha burada sonuna geldik. Ee, güzel bir bölümdü. Ben Peak'i beğendim doğrusu. Açıkçası bu kadar beklemiyordum. Daha güzel bir oyunmuş ki daha da bölümleri olması beni mutlu etti. Şu an oyunda taciz edilmem dışında hiçbir problemim yok. Ee, dostlarım çok teşekkür ediyorum izlediğiniz için, buraya kadar geldiğiniz için. İkinci bölümde de görüşmek üzere. YouTube kendinize çok dikkat edin. Görüşmek üzere ikinci bölümde.